Abi bu nasıl bir...
Adam
Çok hızlı yüzebiliyoruz. Iron Golem üstünü alırsak.
Adam adam ne diyorsun ya?
Vurma.
Kelepçele beni, kelepçele.
Volkan Gel amına ya. Volkan gel amına.
Artık skor uydurdun uydurdun uydurdun. Artık amına koyayım beni çileden çıldırmak için. Oha! Götün.
Amını s**.
Burada. Akilyis yardım et.
Bak, Mal gibi.
The Boys izledin mi?
Hayır.
Ulaşırsan.
İzleyeceğim mi?
Hayır.
Aha.
Niye?
Beyler geri gelsene, kırk dokuzun yerine gelsene, kırk dokuzun yerine.
Bir sakin ol.
Beyler kırk dokuz odasında D-Class var. kırk dokuz odasında D-Class var.
Bomba yedi.
Gelin gelin.
Zombilerin hepsi
kırk dokuz gel.
İşte
gel. kırk dokuz odasında gel. Gel gel kırk dokuz odasında.
Evet.
Çünkü oyunu oynamayı seviyorsun. Sen de
Neyse, Red Light S C P diye bir şey gelmiş. Yayın dünyasının çakma hali.
Kanka yayın dünyası boşsun.
Vur gitsin, vur gitsin, vur gitsin. Abi riskli oynamana gerek yoktu. Lan bunun mermisi yok bunda. Dur dur, ağrı kesici al. Sal abi.
Ben tam anlayamadım o soruyu ama.
Al iç, al iç, al iç.
Beyler jeton on T L.
Akilyis.
Al iç diyorum.
Tamam. Mikro bulursam içerim. Şu an içersem canım çok hızlı gider. Teşekkür ederim.
Atmadım. İkinciyi ben atıyorum. Bomba Ben
İçebilir miyim? İçebilir miyim?
Şu kim ya?
Beyler. Son bir tane.
Hangisini oynuyorsunuz Akilyis? Foxy'yle mi?
Ya.
Ben atayım mı?
Şimdi burada bir tane tesis görevlisi var. Bir H P'm var. Bir H P'm var.
Kanka kusura bakma ya. Hakkını helal etmen lazım kanka.
Havada vurdum
helal ediyor mu? Oğlum ya. Aha. Bizden önce kim gitti anasını?
Bilmiyorum. Adam belki asansör alttadır, şey yapmışlardır.
Bu bizden değil, bu bizden değil. Lan, dört tane klasik çıktı anasını. Al saçtı.
Tamam. Burayı tutalım ha.
Ha, kaos geldi galiba.
Geldi geldi. Anamızı ağlatıyor.
Evet. Baya çok.
Geber! Artık geber amına koyayım.
Mermim yoktu, alırdım.
Bir kere sahte gönderdim. Diyeceğim tek şey bu.
Maşallah.
Kim yazdı bunu ya?
Ölmedik.
Gelme önce buraya. Şu an çok kişiyiz.
gibi Olursan söyle, ekstra arkaya gideceğim. Merdivenden inecek gibi olursan.
Şu an daha inmek istemiyorum ya. Kafama alt patlar diyelim.
Yine görevli vurdum, hakkını helal etsin. Hakkını helal et. Silah al, silah çabuk al.
Aldım bile.
Vurma, vurma, vurma. Tutuklamak zorunda değiliz. İkinci görevli.
Sesi gaz. Hayır ölmedim. Beş kişi aldım.
Dayan birazcık daha dayan.
Aldım ya, öleceğim, canım az.
Birazcık daha dayan, bayağı.
Kaos.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalım dur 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 dur.
Bayağı bir kaos var şu an.
Beni, beni de alın, beni de alın, dur.
Ve şu an checkpoint'te pusuyorlar light'ta.
Teşekkür ederim.
Silahlı değil klaslar.
A F K'ydım. altı dakika boyunca A F K kaldım, kimse vurmamış.
Ha, seni tutuklamışlar.
Kanka tarayın amına.
Bakanlar vursun, bakanlar vursun,
Tara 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 tara.
Gelme.
Bomboş ne yapıyor? Aa, kanka ne yapıyorsun amına koyayım? Ne duvar ölmeye çalışıyorsun amına koyayım? Deli bu adam.
Hakikaten ne dönüyor orada ya?
Adam duvara saat katıyor amına koyayım. Zır deli kanka.
Lag yedi, lag yedi.
Makinenin mermisi
bitti. Lag yedi.
Akilyis bir şey diyeceğim. Sen Epsilon'u Epsilon'ları
Herifin sosyal anksiyetesi var amına koyayım. Ne diyorsun amına koyayım?
yüz altıyı biraz daha canını indirdim. yüz altının birazcık daha canını indirdim.
Siyahiye sıksana, siyah, siyah popaya, siyah.
Adamın e, canı azdı. Azdı diyorum bak.
Kanka tam azmış.
kalkan dolduruyor
Tamam gerek yok. üç x'e sıkınca kalkanı şey yap. Aa, burada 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 burada
biri var, burada biri var.
Sık sık.
Öldü. Siyahi adam öldü.
Adam var, kaos var. G T A kaos, G T A kaos, G T A kaos. G T A kaos üçte yukarıda yukarıda.
Beyler silahım var. Dağılın buradan. Daha hepinizi vururum ha. Dağılın lan.
Abi üç tane var, üç tane var, üç tane var size.
Çekil çekil lan, çekil çekil.
Hayır ya.
<laughs> Ben aldım.
Hayır ya.
Ben aldım.
Hayır ya.